Bir faziletin kıymeti. Yazan Ahmet Haşim. Köpekleri hiç sevmediğimi bilen dostlarımdan bir avcı geçen gün bana yolda rast geldi ve vaktiyle bazı yazılarımda köpekten bahsederken kullandığım lisan dolayısıyla duyduğu eski dargınlığı tazeleyerek beni hayli hırpaladı. Bu kuduz taşıyıcısı, açgözlü ve pis hayvanın faziletlerine beni inandırmak için neler söyledi. Ona kısaca şu cevabı verdim. Sadakat ve faziletinden yararlananlar bile köpeğin benden fazla dostu değildirler. Bu hayvanın ismi her dilde bir küfür olarak kullanılırken, insanların ona karşı minnet ve muhabbet taşıdığına kimi inandırabilirsiniz? Size tavşan desem, deve desem darılmazsınız. Fakat köpek ve ona şu hikayeyi anlattım. Kırklareli taraflarında bir çiftlikte misafir idim. Beni Karakaçanlar'da bir öğle yemeğine davet ettiler. Karakaçanlar sürüleriyle dağ dağ dolaşan göçebe çobanlardır. Keçi kılından örülmüş siyah çadırlar altında bir yamyam yemeğini andıran kuzu çevirmesini yedikten sonra etrafı gezmeye çıktık. Dağlı çobanlar size prenslerimizi gösterelim dediler ve henüz süt emen köpek yavrularını annelerinden ayırıp önümüze getirdiler. Bu yumuk ve zinde hayvanlar karşısında dağlı çobanlar anlattılar. Bizim topumuz tüfeğimiz hep köpeklerimizdir. Gece kurda ve hırsıza karşı koyunlarımızı onlar korurlar. Her doğan köpek bizim için yeni kazanılan bir kuvvettir. Artık onlara nasıl baktığımızı anlayabilirsiniz. Köpeklerinize ne yedirirsiniz? Köpeklerimiz sütten kesildikten sonra ölünceye kadar kuru ekmekten başka hiçbir gıdanın tadını bilmezler. Yalnız bazen bir köpek kuzularla oynaşırken körpe bir kulak dişleri arasında kalır. Bu dakikadan itibaren artık köpek etin ve kanın tadını almış, masum ruhu bir canavar ruhuna dönüşmüştür. Tabii evvela bizim bundan haberimiz olmaz. Fakat her gün sürüden bir koyunun eksildiğini görerek köpeklerimiz içinden birinin azdığını ve kurt olduğunu anlarız. Gözetlemeye başlarız ve nihayet bulunca onu hemen öldürürüz. Zira eti tadan artık kuru ekmeğe dönemez.
Bu hikayeden sonra ancak mahrumiyet pahasına fazilet sahibi olan böyle bir hayvanın ismini en büyük bir küfür gibi kullanan halk hikmetinin aldanmış olamayacağını anlattım.